Evet arkadaşlar, grafik bilmiyorsunuz diye sanmayın para kazanmayacaksınız. Bakın ben İsviçre'deyim. Yaklaşık 15 yıldır hakemlik yapıyorum. Bunun 11 yılını Türkiye'de, yaklaşık olarak 3 yılını da İsviçre'de yapıyorum. Burada para kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bir maça çıkmamış gibi. O maçın parasını oraya yatıracaksınız. Ya da ekstra bir para geldi. O parayı kriptoya ya da bir borsaya yatıracaksınız. Para böyle kazanılır. Para <laughs> gerçekten böyle kazanılır. Size anlattıkları grafiklere inanmayın. Yani grafik bilmek tabii ki önemli ama işin gerçeği sürekli yatırım yapmak ve hiç olmamış bir parayı, yani X bir parayı, hiç hesapta olmayan bir parayı, maaşınızdan bir bölümünü, hayatınızdan sizin için önemsiz olan bir yemek parasını her ay düzenli olarak oraya yatırmanız gerekiyor. Yatırırsanız kimseyi takip etmeye ve grafik okumanıza gerek yok. Hadi o zaman maça gidelim.